Abi gireceğiz. Ben sana sadece bir senede yani şu fındık köpürünün ne hale geldiğini göstermek için getirdim. İşte bu. Bak bu seneki. Gene kemri. Bunu ben şimdi senede en az 2 defa karıştırıyorum. Buyur abi. Bunu ben videoda gösterdim de adam diyor ki böyle bir şey olmaz diye ya.
Çalışırsan olur.
Abi ha.
Çalışmazsan
Ben ilk baştan bunu gübreyle yaptım.
Allah razı olsun. Şurayı Halil, şu toprağı görsün vatandaş. Eğer sen bunu normal şekilde yaksaydın evin bahçesinde.
10 senedir yapmıyorum abi. Yaptığım bu.
Allah razı olsun.
Bak şimdi. Buralar arım deriz biz, arım. Bak buralarda ben bu fideyi tutturdum bununla. Burada fide tutmaz. Bak şimdi hemen şu yanında kardeşimin bahçesini göstereceğim sana.
Nereden geçiyoruz? Hemen geçelim bahçeye.
Heh.
Değerli arkadaşlar bir dakika gel bakayım. Hacı abi gelir misin az? Değerli arkadaşlar ben bugün Çarşamba Demirli Köyü'ne kıymetli Hacı Arıcı Bey'in bahçesine ziyarete geldim.
Hacı Arıcı.
Ve bu kıymetli abim bizim felsefemizi, bizim fikirlerimizi benimsedi. Herkesin kütle fabrikasına veyahut burada işte sokakta, cadde üzerinde yakılan fındık zurufunu şimdi organik gübreye dönüştürdü. Ben bu türlü çiftçilerin her zaman ayağına da giderim, elini de öperim. Çünkü çok güzel değerlerimizi tarlamıza kazandırmakta. Bu bitkide öyle bir köklendirme yapıyor ki, öyle bir köklendirme yapıyor ki, yalnız Sayın Arıcı Bey bunu %50 toprakla,
Abi bu toprak ya, karışık ya.
şunu demek istiyorum.
Heh.
Dıştan işte lığ toprağı, ama buraya lığ toprağı koyma. Toprağı koyma. Çünkü burada kum oranı yüksek. Şimdi bakacağız araya. Buraya arım, bak şimdi, şimdi kıymetli Hacı abi.
Sadece şu ara yer yer.
Şimdi arım kurağı diyorlar. Arım burağı mı ne diyorlar?
He, he. Ha işte bu.
Yani bunun özelliği nedir biliyor musun? Burada deprem olduğu zaman yerin altındaki kumu yeryüzüne çıkartmış.
Evet. Evet.
Şimdi kumlu toprakta bitki köklenemez.
Köklenemiyor.
Sıcağı gördüğü zaman bayrağı asar. Sen de dersin arım kurağı oldu. Yani bu bir yöresel bir kelime.
Evet. Aynen öyle.
Öyle izah etmeye çalışmış. Amenna. Ben ona saygıyım. Ama bunda çünkü burada fındık zurufu alkali bir özelliği var. Toprakla beraber biz bunu 6 pH'sına düşüreceğiz. Yani 6, 6,5, 7 arasına düşüreceğiz. Ne zaman? Böyle fermentasyona tabi tutarak. Neden? Nasıl düşüreceğiz? Mesela bizim hayvan gübresini içerisinde pH 5'tir. 5, 5,5'tür.
Tamam.
Ama biz bunu fındık zurufu ile birebir çarpıştırdığımız zaman ötekinin de 12 ile 14 arasıdır. Ben bunun araştırmasını yapan biriyim.
Doğrudur kardeşim.
Ne yapıyoruz?
Doğru.
Birebir koyduğumuz zaman 5 ile diyelim 12'yi toplayalım. 17. 2'ye böl 8.
17.
Biraz da burada fermentasyona tabi olduğu zaman haşırt bunu aşağıya çektik abi.
Evet.
Tamam mı? Çok güzel bir iş yapmışsın. Seni tebrik ederim. Şimdi arazideki gelişmeleri yaparken ben Hacı abiden güzel gelişmeler hakkında bilgi alacağım.
Tamam. Depremden kalan bunları ben şimdi işçi yarın gelecek. Bunları serecek. 10 santim.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim.
Heh, heh.
Bak abi. Şimdi bir kelime var da onu burada uygulamayacağım.
Uygula, vallahi uygula.
Yok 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 yok.
Hiç yabancı değil. De vallahi benim hoşuma gidiyor ya öyle.
<laughs> Şöyle o zaman söyleyeyim.
Heh.
Çok aşkla çok çocuk olmuyor.
Evet.
Heh, bunu <laughs> bu kadar söyleyeyim.
Yok tamam canım.
Şimdi sen ne yapacaksın? Şu olayı hani bu kadar fazla koyma.
Heh. Bunu ben şöyle yayacağım Adem.
Heh. Abi bak şimdi dedim ya enişte beni dinle ya, az beni dinle ya.
Heh. Bu böyle durmayacak. Tamam. Tamam.
Şimdi sen şurada gırgır makinesiyle şey yap, toprak çıkart.
Heh.
Bunu böyle yapma. Bunu ser güzelce 5 santim neyse artık. Çünkü bu her ne kadar olsa çok güçlü. Anladın? Çünkü toprakta
Sen bunu rotovatörle ser karıştır mı diyorsun bana?
yok, orayı karıştırma. Sen şurada bak geliyorsun buraya.
Heh.
Aynı dediği o işte Adem abi.
Yüzeyde. He?
Dediği o. Yani şuradan alıyor, orayı da karıştır diyorsun.
He. Burada var ya, rotorla sen bunu bir git, fazla köke yaklaşma. Bu toprağı al. Bunu serdiğin ürünün üzerine koy. Biz buna ne yapıyoruz? Ne diyoruz? Sandviç besleme.
Sen de yani gübre gibi göm diyorsun yani.
Evet, bunu burada ne yapacak?
Yani.
Bunun altında, üzerinde toprak, yüzey toprağı buranın iyi.
Evet.
Bunu koyduğun zaman burada kök gelişecek. Hızlı bir kök gelişecek.
Anladım.
Çünkü burada sen bir de bunu motorlarla kesmişsin. Bak hiç filiz vermiyor. Anladın? Bir sıkın.
Bunun filiz vermemesinin sebebi ilaç. Sen vurma dedin ama ben hastalandım bu sene. Hastalanınca adama dedim ki sen motoru tak oğlum vur ilacı dedi. Anladın mı?
Abi diyecek bir şey yok.
Hı.
Yani
Aynı fare de aynı yapmış.
abi bu
Bak abi şimdi bunu ben yaydıracağım. Yani
tam abi sen güzelce yapıyorsun.
hı. Ha bunu şey yapacağım.
Çünkü
Senin dediğin o rotovatörü var ya 3-4 santim ayarlayacağım.
buradan abi şu yüzey topraktan var ya, bunu üzerine koyduğun zaman bu ne yapacak biliyor musun?
Evet. Hı.
Bunun arasında kök hızlı gelişecek. Anladın beni?
Anladım abi.
Bir de ne var?
Anladım abi.
Burada çözülmeyen besin kaynaklarını da biz ne yapacağız? Üstten aşağı yağmur ve yağmur suları, kar yağmıyor gerçi buraya da aşağıya doğru akmış olacak.
Tamam.
Evet, şimdi burası
Bak şimdi bahçenin bu tarafı 6 yıldır bunu bu işi uyguluyorum. Bu tarafın rengine bak. Bu taraf.
Püsküle bak, püsküle Ademciğim. Bırak onlar o kadar olacak, kırılacak, kopacak o kadar. O kadar olacak.
Abi ne bunlar fındık vermiş ya.
Vermez olur mu ya?
Oho.
Abi vermez olur mu?
Şuraya baksana Hacı abi. Hatta bu sen ne diyorsun buna? Arı murağı diyorsun değil mi?
Abi işte arı murağı. Bak şimdi gidiyoruz. Sınırda kardeşimin bahçesini göstereceğim sana. Adam diyor ki böyle püskül olmaz lan. Ben Allah verdi. Ben ne yaptım ya?
Maşallah maşallah. Allah utandırmasın.
Yani bak aynı. Ben
Orada hiç fındık yok gibi gözüküyor zaten ağaç.
bak abi bu kardeşimin bahçesi. Ben buradan 4,5 ton fındık aldım bu sene. Nazar değer diye söylüyorum.
<laughs> Yok bir şey olmaz.
Vallahi beni burası kurtardı ha. Benim 150 dönüm yerim var.
He.
Vallahi benim bir de 4-5 ton fındığım selde gitti bu sene. Aşağıda çakıldak komple gitti.
Su mu bastı orada?
Abi ne diyorsun sen? 10 gün su attık tarlalarda.
Peki kanal falan olmadı mı? Almadı mı suyu?
Abi kanal, her taraf kanal. Çekmiyor abi.
Çekmiyor.
Abi o az yağmur değil ya abi ya.
Evet değerli arkadaşlar. Şimdi Hacı abi
Bak şimdi şu bahçeyi de göster abi. Aynı gün diktik burayı. Aynı. Bu da 9 yaşında.
ya ben pek fazla öyle birini izin almadan da konuşmak istemiyorum da.
Yok abi yok, hayır. Konuşmayla alakası yok abi.
Yani
Ben ürün beni bu hale getirdi ürün. AYSA ORGANİK beni bu hale getirdi.
ne diyorsun?
Ha. Azdırdı beni.
<laughs> Abi bir dakika ya.
Bahçeyi azdırdı.
Şuraya baksana başkan. Şuraya şu güzelliğe baksana. Şimdi şey diyor ki Hacı abi diyor ki yaprak mı dökülmedi diyor. Sonbahar mevsimi. Buyurun. Yani şimdi neyse arkadaşlar bir şey demek istemiyorum.
Evet.
Hacı abimiz burada çok güzel performansı yakalamışız. Ama şunu belirtmekte fayda görüyorum. Şimdi benim ürün %50 katkı yapıyorsa Hacı abi bunu yanında yüzüne karşı konuşmuyorum. Bütün üretici arkadaşların özel durumunu göz önünde bulundurarak diyorum. %50 bizim ürün katkı sağlıyorsa size %50 de sizin emeğiniz var.
Evet.
Mesela siz ne yaptınız? Toprağın gücünü artırdınız.
Evet.
Yıllar önceden beri başladınız.
Abi 10 yıldır yapıyorum.
Ama biz ne yaptık? Toprağın bakteriyel gücünü artırdık.
Bir de Adem Bey sözünü kestim, şey söyleyeceğim. Hani siz dediniz ya ben buna 2 sefer toprağı algarla vurdum.
Tamam.
Yani 2 sefer dedim.
Algar dediniz ne oluyor?
Motorun önüne takıyoruz.
He.
Komple bu toprağı ilaçlıyoruz da. O turbo makine gibi değil. Yeri ilaçlıyoruz.
Peki Hacı abi şimdi neyse önemli değil. Allah razı olsun.
Önemli abi, önemli abi, önemli.
Beni önemsediniz. Benim dediklerim, fikirlerimi de önemsediniz.
Evet. Evet.
Öyle gördüm. Siz diyorsunuz ki Adem kardeş ben öyle bir şey yaptım ki sana AYSA ORGANİK ürünlerini yapraktan verirken, daldan verirken iki seferde ayrı ayrı topraktan verin.
Topraktan verdim abi.
Kutlarım abi sizi.
Bir ay veya 20 gün arayla.
İşte bu arkadaşlar. Tamam abi. Budur.
O kadar.
Budur.
Hacı abi şimdi Allah razı olsun. Bir güzel bir şeyler yapmışsın. Bizim şimdi gayretimiz ne biliyor musun? Bana ister katılırsın ister katılmazsın. Bazı çok böyle bilge insanlar var. Beni rahatsız eden nokta o.
Yok abi yok yok. Çok bilen olmuyor.
Şimdi benim şimdi bu sonbaharda uygulamaya teşvik ettiğim sistem şunlar abi.
Çok bilenden olmuyor.
Benim şurada bak fındığını almışsın.
Evet.
Bak fındığını almışsın burada. Fındığını almışsın. Fındığını aldığın yer gözeneğini büyütmüş. Buyurun.
Evet abi aynı bak. Şuralarda aynı abi.
Evet. Bak, evet ben hayır şurada özellikle fındığını almışsın ya.
Tamam. Evet.
Burada dibinde bak şu fındık sapı.
Evet abi. Evet abi.
Bu da fındığın gelecek yılki sapı, filiz şeyi.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi burada ben onu görüyorum biliyor musun? Mesela erkek püsümüz burada salmış. Bakın hocam. Erkek püsümüz sal. İki tane de gözeneği buradan. Ya biri tutsun bunu.
Evet. Evet.
Ama sağ olun. Teşekkür ederim.
Daha da artacak Allah'tan bir şey olmaz.
Abi bu daha ne olsun? Hem de çok böyle yatık bir dal. Allah razı olsun.
Şimdi bunun yatık dallarını ben alacağım abi.
Abi çok güzel bir çalışmaya girmişsin. Şimdi çiftçi arkadaşlar belki şey der. Bunlar arkadaş bizim ürünümüz değil. Onu da söyleyeyim.
Tabii canım.
Daha önceki yıllardan.
Öncekiler bunlar.
Heh. Şimdi bak bizim ürünü buyurun buradan kurumuş.
Öncekiler abi.
Ne attıysa beyefendi. Ama biz filizi büyütmüşüz. Filizde de onlarca burada çotanak var. Gerekirse şöyle bir filizi de sahip gözeneklerini kurdele bağlayabilirsin. Hepsi bunlar Allah'ın izniyle şey yapacak. Yalnız sizden tek ricam var. Şu anda güzel çalışmalar gayet iyi. Ben buradan yine sizin aracılığınızla çiftçi arkadaşlara seslenme ihtiyacı duyuyorum. Bizim çok yine çalışkan fındık ailesinin bireyleri 2-3 sefer ancak tarlaya giriyor. Bir kışın bir avuç atıyorlar. İşte bir bilmem ne atıyorlar.
Kaç litre abi biz organik gübre aldık abi Asya'dan?
Bilmiyorum abi.
Ya bidonları vereceğim şimdi sana.
Değil mi?
Bir kamyonette bidon var.
<laughs>
Öyle yok abi. Ben bir sefer vurdum. Bu bütün ilaçta da böyledir. Ben bir sefer vurdum bitti. Yok abi öyle bir dünya. Abi 130 bin lira ben para vermişim yani. Bu malzemenin içine attığım 130 dönüm yerin angiline dingiline sadece.
Bir dakika, kaç dönüm var abi?
130 dönüm.
Sen az bile kullandın beyefendi.
Yok yok.
AYSA organise az bile kullandı.
Yok yok.
Dur.
Ben şimdi Aysa'yı yomralara kullanıyorum. Dikkat et bak. Şimdi bu sene abi bak şimdi.
Diğerlerini niye kullanmıyorsun?
Benim yap gör devam et. Benim sistemim bu.
Ha, dur. Bir yeni bir söylem daha.
Evet.
Nedir? Söyle bakayım.
Yap gör devam et.
Devam et.
Öyle.
Sen şimdi ne gördün şu anda? Yaptın, gördün.
Abi daha ne göreyim, bu kadar bariz görülür bu.
Değil mi?
Şimdi sen bir saatten beri burada bir şeyler anlatıyorsun.
He.
Eğer adam çiftçi ise Lafın tamamı kime söylenir abi? Çok akıllıya söylenir değil mi?
Değil mi?
Bitti abi. Fazla söze gerek yok. Burada.
Abi değerli arkadaşlar, Hacı abimiz öyle bir bizi deney yapmış ki
He. Yapmam abi. Bütün kullandığım her şey öyledir.
ben kendisine son derece teşekkürlerimi iletiyorum. Bizi böyle deneyen arkadaşlar gerekli. Benim o şeyi izledin mi sen? Perşembedeki Abdullah komutanımı izle.
Onu daha izlemedim. İzlemedim.
Bak izle. Dün çektim ben o videoyu.
İzleyeceğim onları. Aha.
Ne yapmış biliyor musun?
Dedin ya bana.
Şimdi her yerde kokarca var ya.
Hı.
Bizim beslemelerin miktarını düşürmüş. Solucan solüsyonu ile genel bitki beslemeyi düşürmüş birer litre.
Hı.
Ötekiden ikişer litre artırmış. Şeyden artırmış yani koruma. Ben şimdi koruma kelimesine korkarak söylüyorum.
Korumadan arttırılmış değil mi? Abi o önemli abi.
Abi önemli de derdimiz var. Ona bitki koruması demeyeceğiz.
Ne diyeceğiz abi?
Başka bir şey diyeceğiz.
Tamam abi. O zaman başka bir şey <laughs> deriz.
Öyle bir diyeceğiz yani. Yani öyle bir sıkıntımız var.
Heh.
Yani ya böyle bir angil dingil peşindeyiz abi. Yani bu insanlara Türkçe bir şeyle izah etmem lazım. Ona şimdi Latince bir şey koyacağız.
Yok abi. Yok yok abi yok. Edemezsin abi.
Heh.
Edemezsin abi.
Yok yok, boş ver, o kapalı kalsın. Heh.
Edemezsin abi. Vallahi edemezsin.
Şimdi değerli arkadaşlar, ben çok güzel bir hasat sonrası güz mevsimi teşekkür beslemesi esnasında Hacı Arıcı Bey'le beraber bir araya geldik.
Arıcı.
Ben kendilerine huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Benim ürünü hassas bir şekilde gözlem yapıp irdeleyen çiftçi lazım bana. İşte Hacı Arıcı Bey de o deney ortamımı daha somut bir şekilde gerçekleştirdi.
Evet abi.
Ama ne yapacağız? Onu da söyleyeyim. Bu çok iyi geliyor diye habire yapmayacağız. Doyuracağız. Ara mesafeyi iyi kullanacağız.
20 gün abi.
25 gün.
20 gün. Ben 20 günde kullandım.
20, tamam çok güzel. 20 gün isabetli. Ama bazıları oluyor ki 15 güne düşürüyor.
Yok abi.
Bu hoş bir şey değil.
Yok.
Ha bitki korumayı atabiliriz. Bak bitki korumayı besleme oranlarını düşürerek bitki korumayı atabiliriz. Çünkü orada domine bir etki yaratacak. Buradan kovacağız ama o dalga dubaraları, kokarcayı
Sonra abi öbürü yapmadı abi.
abi onu bilemiyorum. Bak yapmadığı zaman ben ona kefil değilim.
Sıkıntı bu. Sıkıntı orada abi.
Evet Hacı abi, Allah bereketini kat kat artırsın.
Eyvallah. Eyvallah.
Rabbim bizi sizin gibi kıymetli çiftçilerimin karşısında yüzümüzü kara çıkartmasın. Ben tek Rabbimden bunu temenni ediyorum.
Amin.
Yoksa ben Samsun'dan gaz basıp geldim buraya. Kaç kilometre burası?
Evet.
50 kilometre değil mi?
50 kilometre aşağı yukarı.
20 kilometre ve 70 kilometre en azından caddeden burası.
Yok.
20'den 20 var.
14 kilometre çarşambadan buraya.
Tamam 6 kilometre için yani abi yani lütfen ya sen de.
Yani sen de yani 50 kilometre.
<laughs> Şimdi değerli arkadaşlar, ben yine güzel bir mutlu günümü mutlu olan çiftçimle paylaştım. Ne diyelim?
Mutluluklar hepimizin olsun ama çalışmayı, toprağın gücünü artırmayı eksik etmeyelim. Ben toprağın gücünden yanayım. Çiftçinin de güçlü olmasından yanayım kıymetli dostlar. Ben Hacı abime sağlıklı, güzel günler temenni ediyorum.
Amin. Hepimize.
Sağlıcakla kalınız.